Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Milli Edebiyat döneminden bahsedeceğiz arkadaşlar. Milli Edebiyat dönemini işleyeceğiz. Milli Edebiyat döneminin özellikle eser özetleri kısmı yine Yakup Kadri, Reşat Nuri Güntekin, Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Halide Edip adı var. Bir sürü değerli öğrencilerim. Önemli isimlerin yer aldığı bir dönem olduğu için dikkatli dinlemenizi, gerekli yerlerde not almanızı, hatta ekran görüntüsü almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, Milli Edebiyat Dönemi adından da anlaşılacağı gibi milli bir edebiyat kurmak için 1911 yılında arkadaşlar Yeni Lisan Makalesi. Burada şuna dikkat edin. Dergimizin ismi Genç Kalemler Dergisi. Selanik'te çıkan bir dergi. İstanbul'da değil. Yer yer soru bankalarında bunu bile yanlış verebiliyorlar arkadaşlarım. Selanik'te çıkan Genç Kalemler Dergisi'nde yer alan Yeni Lisan, yani dil demek arkadaşlar. Yeni dil, lisan, dil demek olduğu için Yeni Lisan makalesiyle edebiyat dünyasına giriş yaptılar. Öncüleri Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem, bir de Ziya Gökalp'tir. Yeni Lisan makalesinin hazırlayıcısı Ömer Seyfettin'dir değerli öğrencilerim. Şimdi ne var Yeni Lisan makalesinde? Arapça ve Farsça dil bilgisi kuralları yerine artık biz arkadaşlar bazı istisnalar dışında ve özellikle Arapça, Farsça tamlamaları da göreceksiniz. Türkçe'ye, Türkçenin kurallarına döndük. Arapça, Farsça kelimelerin Türkçedeki kullanışlarına göre değerlendirilmesine, hatta nasıl telaffuz ediliyorsa o şekilde yazılmasına karar verildi arkadaşlar. Arapça, Farsça kelimelerin Türkçe telaffuzlarına göre yazılması maddesi bakın. Yine bilim dilinde kullanılan Arapça, Farsça terimlerin kullanılmasına devam edilmesi, aynı şekilde halkın diline yerleşmiş olan, artık bir nevi Türkçeleşmiş olan 7'den 70 herkesin kullandıkları Arapça, Farsça kelimelere de dokunmadılar. Yani şöyle bir ifade yanlıştır değerli öğrencilerim. Bütün Arapça, Farsça kelimeleri atıp öz Türkçe değildir. Türkçeleşmiş kabul ettiler halkın diline yerleşenleri ve henüz yerleşmemiş olanlar yerine Türkçesini önerdiler. Konuşmada İstanbul Türkçesinin esas olarak kabul edilmesi, yine yazı dilinin konuşma diline yaklaştırılması isteniyor. Yani değerli öğrencilerim, biz yazarken apayrı bir dil, halkın konuştuğu ise farklı bir dil olsun istemiyoruz dediler. Biz yazı diliyle konuşma dili aynı olsun dediler ve bunu da başarıyla uyguladılar. Genel özelliklere baktığımız zaman Selanik'te çıkarılan Genç Kalemler dergisinde yer alan Yeni Lisan makalesiyle başlamıştır. Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp, Ali Canip öncüdür. Bu üç isme dikkat edin. Yer yer Ali Canip yerine Yakup Kadri, Mehmet Emin gibi daha önemli isimleri koyup tuzak kurabilirler. Ama öncü isim bu üçüdür. Hatta Ali Canip Yöntem arkadaşlarım Genç Kalemler dergisinin baş yazarıdır diye de bileceksiniz. Milli Edebiyat sanatçıları Batı'yı körü körüne taklit etmeye karşı çıktılar. Bu dönem sanatçıları konuşma diliyle edebiyat yapmışlardır. Sanatçılar kendilerine kaynak olarak öz kültürlerini, Anadolu'yu, Anadolu insanını, halk edebiyatını, bize ait olan şeyleri örnek aldılar. Yine bu dönemde yaşanan milli mücadele, Kurtuluş Savaşları, halkın arkadaşlar bu savaşlardaki durumları anlatılmıştır. Daha önceki dönemlerde yüzeysel işlenen Anadolu yerinde gözlemlenerek, bakın İstanbul'dan izlenerek değil, yerinde gözlenerek Anadolu anlatılmıştır. Yazarlar halk edebiyatından yararlanmış, artık divan edebiyatı değil, biz halk edebiyatını örnek alıyoruz. Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati'de divan edebiyatı örnek alınmıştı. Biz milli edebiyatla birlikte halk edebiyatını örnek aldık. Aynı şekilde değerli öğrencilerim, halkın yaşamı sorunları burada ele alınmıştır. Anadolu ve Anadolu insanı ilk kez eserlerde yerini almıştır. Bu zamana kadar İstanbul dışında yazılan belki de tek roman bizim Karabibik dediğimiz Antalya'nın Kaş ilçesini anlatan ilk köy romanımız da arkadaşlar bu kez Anadolu yerinde gözlemleniyor. Anadolu insanı eserlerde anlatılıyor. Fikir akımları var. Osmanlıcılık, İslamcılık, Batıcılık, Turancılık, Türkçülük diye milli edebiyatın savunduğu düşünceler Turancılık ve Türkçülüktür arkadaşlarım. Bu iki ifadeyi de unutmayın. Yine Yunan edebiyatını örnek alarak temelden değişimi savunan Nev Yunanilik akımı var ki Yakup Kadri ve Yahya Kemal bunun örneği, önemli temsilcileri. Neoklasizm var. Yahya Kemal Beyatlı da buradaki neoklasizmin önemli bizim edebiyatımızdaki temsilcisidir. Bu da Yunan mimarisini insani olan yine eski Yunan şeylerine dönmeyi öneren bir akımdır değerli arkadaşlarım. Dönemin sanatçılarına baktığımız zaman bir Ömer Seyfettin. Bu dönemin hazırlayıcısı ama bize daha çok sorularda nereden geliyor Ömer Seyfettin? Olay hikayesinin, Maupassant tarzı hikayenin Türk edebiyatında bir numaralı ismidir değerli öğrencilerim. Hikayeciliği meslek haline getiren ilk sanatçı yine Ömer Seyfettin olmuştur. Eserlerinde Türk tarihi, toplum sorunları, çocukluk anıları, Balkanlardaki Türkler bol bol işlenmiştir. Yine genelde arkadaşlar olay hikayesinin de özelliği olduğu için merak içeren eserlerdir. Diğer sayfada ne oldu, olay nasıl bitecek diye sürekli okurunu merak içinde tutan bir yazı yazmış, bir hikaye yazmıştır Ömer Seyfettin. Efruz Bey, Yalnız Efe, yine bazı kaynaklarda Ashab-ı Keyfimiz, bunlar biraz uzun yazıldığı için bazı kaynaklarda roman olarak da çıkar ama uzun hikaye olarak da bilmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Burada özellikle biliyorsunuz eserler içerisinde Kaşağı, Falaka okul kitaplarında da olan şeylerdi. Falaka Ahmet Rasim'in de var. Ahmet Rasim'in Falakası anı olarak ele alınmıştır, anısıdır. Buradaki falaka hikayedir. Kızıl Elma, Ziya Gökalp'in şiiri var ama bu Kızıl Elma neresi bakın arkadaşlarım hikayedir. Buna da dikkat edin. Yine başını vermeyen şehit, Pembe İncili Kaftan, bunlar önemli Ömer Seyfettin eserleridir değerli öğrencilerim. Ziya Gökalp bizim Türk edebiyatımızda Türkçülüğün lideri kabul edilen, yine ilk Türk sosyolog olarak kabul edilen, Türkçülüğü sistemleştiren kişi olarak bilinen sanatçımızdır arkadaşlar. Kendisi Emil Durkheim'den etkilenmiş ve Türkçülük akımının en güçlü savunucusu olmuştur. Fikirleriyle sadece milli edebiyata değil, beş hececilere, dönemindeki birçok sanatçılar gibi başka sanatçılara da yön vermiş bir isimdir değerli öğrencilerim. Başta Turancılığı, daha sonra Türkçülüğü savunmuştur. Kızıl Elma, ünlü şiiri, Yeni Hayat, Altın Işık bunlar şiirleridir. Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak en önemli, en çok sorulan makalesidir. Türkçülüğün esasları da yine sorularda karşımıza çıkar. Dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Ali Canip Yöntem Fecraati topluluğu ile başladığı edebiyat serüvenine milli edebiyat ile devam etmiş. Bu dönemdeki derginin de aynı zamanda baş yazarlığını yapmıştır. Ali Canip Yöntem'in diğer bir özelliği bunun dışında arkadaşlar lise edebiyat müfredatını hazırlamada öncü isimlerdendir. Ders kitapları ve müfredat hazırlamada önemli bir isimdir Ali Canip Yöntem. Geçtiğim Yol adlı şiirlerini topladığı eseri yine Cenap Bey'i, Cenap Şahabettin'i dili nedeniyle eleştirdiği, bu noktada tartıştığı Milli Edebiyat Meselesi ve Cenap Bey'le Münakaşalarım eseri de önemlidir. Sorularda gelir, dikkat etmek lazım. Mehmet Emin Yurdakul, milli şair ya da Türk şairi. Bakın arkadaşlarım, milli şair unvanını Mehmet Akif Ersoy da almıştır. O yüzden dikkat etmek lazım. Mehmet Emin Yurdakul da bizim milli şair unvanı alan isimlerimizdendir. Türk Yurdu dergisini kurmuş, dili sade, Türkçülüğü şiirlerinde işlemiştir. Cenge giderken şiirinde ben bir Türk'üm dilim cinsim uludur diyerek Türk kelimesini şiirde ilk kez kullanan sanatçımız olmuştur. Bu yönüyle de dikkat etmemiz gerekiyor. Cenge giderken eseri de en fazla sorulan eseridir. Türkçe şiirler, Türk sazı, Ordunun destanı, Tan sesleri, Ey Türk uyan, yine Zafer yolunda, bunlar da bize bol bol sorulur. Dikkat etmek gerekiyor. Mehmet Fuat Köprülü Fecraati ile başlayıp buraya gelen sanatçılarımızdandır.
Türk edebiyatını bilimsel sistemlerle araştıran ilk isimdir. Ordinarius Profesör unvanını almıştır. Edebiyat araştırmaları ile bileceksiniz değerli öğrencilerim. Türk edebiyatının ilk mutasavvıfları onun en ünlü, en fazla sorulan eseridir. Türk edebiyatı tarihi yine özellikle Divan Edebiyatı Antolojisi, Türk Saz Şairleri Antolojisi gibi eserleri de sorulmaktadır. 1500'e yakın makalesi olduğu söylenmektedir. Müsahipzade Celal ve İbnü Refik Ahmet Nuri dönemin iki oyun yazarıdır. Sorularda Milli Edebiyat döneminin oyun yazarıdır, sadece oyun yazmıştır diyorsa Müsahipzade Celal, İbnü Refik Ahmet Nuri'ye bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada Köprülüler, İstanbul Efendisi, Fermanlı Deli Hazretleri, Bir Kavuk Devrildi gibi eserleri var ama Köprülüler ve şu İstanbul Efendisi sorulabilecek ünlü eserleridir. İbn Refik Ahmet Nuri, hatta bazı kaynaklar 8.'dir. Çünkü Fransızcadan çevirmiş olduğu 8. adlı bir oyunla özdeşleşmiştir. O yüzden bu 8.'yi gördüğünüz zaman İbn Refik Ahmet Nuri diyeceksiniz. Vaudeville ustasıdır. Kaba tiyatrolar yapmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla bu yönüyle yine sadece tiyatro ile ilgilenmiş bir isimdir. Kısmet Değilmiş, Kadın Tertibi, Belkıs gibi eserleri de var ama siz onu 8. eseriyle bileceksiniz. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Fecraati bildirisine imza atıp buraya giren bir isimdir arkadaşlar. Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadarki değişimi eserlerinde başarıyla yansıtmış. Burada sorularda genelde bu noktasıyla sorulur. Romanlarında tekniği sağlamdır. Türk edebiyatında tezli roman denince akla gelen ilk isimdir. Yani bu yönde başarılı eserler vermiştir. Yoksa bizim ilk tezli romanımız Zehra'dır. Nabizade Nazım'ın yazmış olduğu arkadaşlarım. İlk romanı Kiralık Konak'ta üç kuşağın çatışmasını orada Hakkı Celis, yine Naim Efendi, Servet Bey gibi isimlerle anlatmıştır arkadaşlar. Kuşaklar arası çatışma dersek Kiralık Konak olur. Eğer halk aydın çatışması derse Ahmet Celal üzerinden anlatılan Yaban eseri olur. Bunlara dikkat etmek lazım. Çünkü Yakup Kadri bize eser özeti en fazla sorulan, ÖSYM'nin en fazla sorduğu isimlerden. Bütün eserler hakkında ne işlediğini yine bilmenizi tavsiye ederim. Mesela Sodom ve Gomorre arkadaşlar, mütareke dönemindeki İstanbul'daki ahlaki çöküşü anlatan bir eserdir. Tıpkı Refik Halit Karay'ın İstanbul'un İç Yüzü eserinde olduğu gibi İstanbul'daki çöküşü, ahlaki durumu anlatan bir eserdir bu da. Panorama 1, Panorama 2 vardır. Birinde Cumhuriyet dönemi yapılan yenilikler, diğerinde de Panorama 2'de de Atatürk'ün ölümünden sonraki yenilikleri anlatmıştır değerli öğrencilerim. Sürgün, Hep o Şarkı, bunlarda da Abdülaziz ve 2. Abdülhamit dönemleri anlatılmıştır. Bu iki eseri de yine bu yönleriyle bilmekte fayda var. Kiralık Konak, Yaban, Ankara, Sodom ve Gomorre, Hüküm Gecesi, Panorama Nur Baba. Nur Baba'da da tekke ve zaviyelerin bozulması anlatılır arkadaşlar. Bu dini kullanan insanlar üzerinde durur. Buna benzer eser de Reşat Nuri Güntekin'in Yeşil Gece eseridir. Bu noktalarda bu tarz benzer eserleri de not almanızı tavsiye ederim. Hikayeleri bir serencem, özellikle şu Milli Savaş hikayeleri sorulur. Mensur şiir, biliyorsunuz Halit Ziya'nın başlattığı, Mehmet Rauf'un devam ettirdiği mensur şiir geleneğinin Erenlerin Bağından ve Okun Ucundan şiirleriyle desteklemiş ve devam ettirmiştir. Zoraki Diplomat, Anamın Kitabı, bunlar da birçok arkadaşlar anısıdır. Politikada 45 yıl gibi. Halide Edip adı var. Başta İngiliz mandasını savunan arkadaşlar, dışlanan ve tekniği yönü zayıf olan isimlerden biridir. İlk eserlerinde özellikle aşk ve kadın psikolojisi üzerinde durmuştur. Ziya Gökalp'in etkisiyle daha sonra milliyetçi eserler de yazmıştır. Özellikle Kurtuluş Savaşı'nı anlattığı ilk roman olan İzmir'in işgalini Ayşe, Peyami Binbaşı İhsan üzerinden anlattığı Ateşten Gömlek, yine Aliye ve Tosun Bey üzerinden anlattığı Vurun Kahpeye eserleri Kurtuluş Savaşı'nı işleyen önemli eserlerdir. Ateşten Gömlek ilk eserdir. Bu noktada buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Sinekli Bakkal'da orta oyun özelliklerini anlatan, hatta bu yüzden Zenni karakterinden dolayı Kız Tevfik diye bildiğimiz Kız Tevfik, Rabia, Emine, Peregrini gibi isimlerin yer aldığı eser özeti olarak da sorulan bir romanıdır. Dikkat etmek gerekiyor yine. Türk'ün Ateşle İmtihanı bakın. Bu da anısıdır. Kurtuluş Savaşı'nı anlattığı anısıdır. Roman değildir. Bazen bunu bu şekilde kullanırlar kandırmak için, bilginiz olsun. Mor Salkımlı Ev çocukluk anılarını anlatmıştı. Burada da Kenan Çobanları, Maske ve Ruh diğer önemli eserleridir, tiyatrolarıdır arkadaşlarım. Refik Halit Karay, namı değer Kirpi dediğimiz bu sanatçımız kendisi mizah ve hicvi mükemmel kullanmış. Bu yüzden ömrü billah sürgün yaşamış bir isimdir arkadaşlar. Anadolu'da, Anadolu dışında ömrü sürgünlerde geçmiş bir sanatçımızdır. Kirpi lakabıyla bileceksiniz. Yine Anadolu'daki sürgünlerini anlattığı memleket hikayeleri, Anadolu dışındaki sürgünlerini anlattığı gurbet hikayelerini bileceksiniz. Bugünün Saraylısı, İstanbul'un İç Yüzü romanları da çokça sorulan eserlerdendir. Dikkat etmek gerekiyor. Reşat Nuri Güntekin Milli Eğitim Müfettişi olduğu için Anadolu'yu gezmiş, yerinde gözlemlemiş, eserlerinde de Anadolu'yu anlatmış bir isimdir arkadaşlar. Çok canlı bir dili vardır, başarılıdır tekniği.
Kendisi Milli Eğitim Müfettişi olduğu için eserlerinde öğretmenleri biraz daha ön plana çıkarmış. Onlar da mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Çalıkuşu'nda Feride öğretmen, Acımak'ta Zehra öğretmen, Yeşil Gece'de Şahin öğretmen. Bakın öğretmen kahramanları fazladır. Çünkü işinden dolayı gözlemlemiş, aldığı notlarda da onları anlatmıştır. Yaprak Dökümünü yine Ali Rıza Bey'in ailesinin yanlış batılılaşma yüzünden yanlış batılılaşmayı anlatan eserlerdendir. Tıpkı Araba Sevdası gibi, Felatun Bey'le Rakım Efendi gibi, Şık Şıp Sevdi gibi, Fatih Harbiye gibi arkadaşlar yanlış batılılaşmayı anlatan bir eserdir bu da. Harabelerin Çiçeği ilk eseri olduğu için, ilk roman olduğu için sorulabilir, dikkat etmek lazım. Kavak Yelleri yine diziye uyarlanmış eserlerden biridir. Gezi kitabı olan Anadolu Notları yakın dönemde sorulmuştur. Dikkat etmek lazım. Gezip gördüğü Anadolu'yu not aldığı eseridir. Hançer, Balıkesir Muhasebecisi, Tanrı Dayı Zafeti bunlar da diğer tiyatrolarıdır. Dikkat etmek lazım. Falih Rıfkı Atay Atatürk'le ilgili anılarıyla ön plana çıkan bir isimdir. Atatürk'ün yakınında bulunmuş, onunla ilgili anılarını anlatmıştır. Zeytin Dağı, Çankaya, Deniz Aşırı, Bizim Akdeniz. Yine babamız Atatürk arkadaşlar. Bakın Atatürk'ün hatıraları, bunların birçoğu Atatürk'le ilgili hatıralarıdır. Bu yönüyle dikkat çeken bir isimdir. Aka Gündüz dergilerde de yazmış, daha sonra arkadaşlar eserler vermiş bir isimdir. Türk Kalbi, Bu Toprağın Kızları, romanlarında özellikle Dikmen Yıldızı sorularda karşımıza çıkartılır. Dikkat etmek gerekiyor. Hamdullah Suphi Tanrıöver mükemmel bir hatiptir arkadaşlar. Hatta Tanrıöver soy ismini Atatürk vermiştir. Önce Fecr-i Ati'de yer almış, daha sonra Milli Edebiyat Topluluğu'na katılan isimlerdendir. Kendisi Mehmet Akif Ersoy'u ikna etmiş. İstiklal Marşı birinci seçilince de Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde onu okuyan ilk isim olmuştur. Bu yönüyle de bilmek gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı ve milletvekilliği gibi görevlerde de bulunmuştur. Dağ Yolu da onun hitabetlerini topladığı eseridir değerli öğrencilerim. Yusuf Akçura yazmış olduğu Üç Tarz-ı Siyaset adlı makaleyle bir nevi Milli Edebiyat'ın manifestosunu yazan kişi olarak da bilinir arkadaşlar. 3 fikir akımını karşılaştırıp bize uygun olanın Türkçülük olduğunu anlattığı 3 Tarzı Siyaset makalesi Yusuf Akçura için bilmemiz gereken her şeydir değerli öğrencilerim. Halide Nusret Zorlutuna yazmış olduğu Git Bahar şiiriyle bilinen, bunun yanında Geceden Taşan Dertler ve öğrencilerinden aklında kalanları anlattığı Benim Küçük Dostlarım adlı eseriyle bilinen bir isimdir. Rıza Tevfik Bölükbaşı Türkiye'ye felsefeyi getiren Filozof Rıza ya da Filozof Rıza olarak bilinen bir isimdir.
Arkadaşlar Uçun Kuşlar şiiri çok ünlüdür. Serabı Ömrüm yine şiirlerini topladığı eseridir. Felsefe dersleri, biraz da ben konuşayım. Bunlar da felsefeyle ilgili önemli eserleridir. Felsefe derslerini yer yer sorarlar, dikkat etmek lazım. Mithat Cemal Kuntay İstanbul'un 3 dönemini anlattığı 3 İstanbul adlı romanıyla damga vurmuş, öne çıkmış bir isimdir. Yine şiirlerini topladığı Türk'ün Şehnamesi ünlü şiiridir. Aklımıza tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Ebubekir Hazım Tepeyran bizim Karabibik'ten sonra, yani Nabizade Nazım'ın Karabibik eserinden sonra ikinci köy romanımızı yazan kişidir. Bunu lütfen not alın arkadaşlar. Küçük Paşa adlı eseri, Küçük Paşa adlı bu eser Türk Edebiyatı'nın ikinci köy romanı kabul edilir. Dolayısıyla Ebubekir Hazım Tepeyran eşittir Türk Edebiyatı'nın ikinci köy romanını yazan kişi. Belgelerle Kurtuluş Savaşı da diğer eseridir. Değerli öğrencilerim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.